Evet arkadaşlar, bir RL sorusuyla daha beraberiz kaynaksız. Devredeki anahtar uzun süredir kapalıyken T0 anında açılmaktadır. T0'dan büyük için IT akımı nedir diye sormuş bize. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar I0 akımını bulmak. T küçük 0, burada büyük yaptım, küçük dedim. Ha. T küçük 0 için devre çizecek olursak T0 anında açılıyorsa T0'dan küçükken şu devreyi çizmiş oluruz. Ben burada soru şu ilk devreyi vermiş ama şu alttaki iki devreyi çizmiş şekilde başlattım videoyu. Şimdi bakın, şuradaki anahtarın kapalı olduğunu düşünün ve DC devrede bobin ne oluyordu? Kısa devre oluyordu. Değil mi? Kısa devre oluyordu. Burası kısa devre olursa şuradaki 16 ohm kısa devre olur. Şu kısa devre olursa, değil mi? 4 ve 12 ohm olur. Şimdi buradan I0 akımını bulmak için eşdeğer direnci buluruz. 4 çarpı 12 bölü 16, yani 12 artı 4 16 yaptı. Buradan 3 ohm, 3 ohmla da 2 ohm'u toplarız. R eşittir 5 ohm geldi. Şimdi 5 ohm'u bulduğumuza göre 40 voltta gerilim vardı. 40 bölü 5'ten eşittir 40 bölü 5'ten 8 amper. 8 amper şuradaki I1. I1. IT ne? Bobinden geçen. Değil mi? Bu I1 8 ampermiş. Bu 8 amper arkadaşlar ayrılacak. Nasıl ayrılacak? 8 amper böyle geliyor. 4 ohm'a ve 12 ohm'a ayrılacak. Biz şu I1T'yi bulmamız için bizim akım bölme formülü vardı. Onu yapmamız gerekiyordu. Karşıdaki direnç 12 bölü 2 direncin toplamı 12 artı 4 çarpı I1 akımı 8. Ne yapar burası? Şurası şurası 12 bölü 2'den 6 amper yapar. Bu formülü ben iki tane formül diye daha önceki videolarda size vermiştim. Akım bölme formülü. Burada yaptığım şey şu dirençle şu direnci topladım altta. Şuradaki akım buluyorsam karşısındaki direnci üstte yazdım. Çarpı gelen akımı yaptım. Formül o. Oradan da 6 amper I1T, yani I0 eşittir I1 0 bulmuş olduk.
Şimdi T büyüktür 0 için şu açılmış oldu. Burası gitti. Bakın devrede gitti. Orası gittikten sonra bobinimiz var ve burası var. Burada R eşdeğer direnci bulalım. Şu bobinin uçları arasındaki eşdeğer direnci. Şurası 4 ile 12 seri 16 yaptı. 16 ile 16 paralel olduğu için 8 ohm bizim eşdeğer direncimiz yaptı. Yani bu aslında şöyle. 8 ohm 2 Henry. Şuradan I1 T iniyor. Şimdi bunu çözümleyeceğiz. Formülümüz neydi arkadaşlar? IT eşittir I0 E üzeri eksi T bölü tau. I0'ımız ne? 6. Yazalım. I T eşittir 6 E üzeri eksi T bölü tau'muz ne? 8 ile 2'nin yani L bölü R eşittir tau ya. L'miz ne? 2. R'miz ne? 8. O da 1 bölü 4'e eşit. Şimdi tau yerine 1 bölü 4 yazacağız. Eksi t bölü 1 bölü 4. Buradan ne geliyor? 6e üzeri eksi 4 t gelmiş oldu. Bu bizim I t'miz. Mesela t'miz 3 olsun. 3. saniyede nedir desin. T yerine 3 yazacağız. 5 olsun. T yerine 5 yazacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Nokta. Anlamadığınız bir yer olursa bana sormayı unutmayın. Sormadan asla çekinmeyin. Ben cevaplarım yani.